Bak münafık ve yobazlar da buna cevap veriyorlar. Nahl Suresi 35'te. O zaman üçkağıtçı yobazlar o zaman da var. Münafıklar. Sahtekar yobazlar o zaman da var. Şirk koşmakta olanlar dediler ki, ALLAH'A şirk koşan bu münafık yobaz takımı. Eğer Allah dileseydi onun dışında hiçbir şeye kulluk etmezdik. Çünkü birçok insanı onlar haşa Allah gibi görüyorlar. Mesela vahiy indiriyor diyor adam. Vahiy kaynağı olarak görüyor. Yani onun hükümlerini Allah'ın hükmü gibi görüyor. Biz de atalarımız da onsuz hiçbir şeyi haram kılmazdık. Kim haram kılmış? Atası. Allah diyor ki Cenab-ı Allah, ya ataları bir şey bilmeyen cahil kimselerse yine mi uyacaklar? Mesela adamı Kur'an'a davet ettiğinde diyorsun Kur'an'da nerede, bana göster bu haramlığı nerede diyorsun. Atalarımda var diyor. Cenab-ı Allah diyor ki ataları ya bir şey bilmeyen cahil kimselerse gene mi uyacaklar diyor. Yani meydana gelen kepazeliğin kökeninde, bu yobazlığın kökeninde bu uydurmalar vardır, hurafeler vardır. Cenab-ı Allah onları anlatıyor.